Selamünaleyküm arkadaşlar, abiler, herkese hayırlı günler diliyorum, hayırlı hafta başları diliyorum. Geçen gün biliyorsunuz sahiplendirmeler yapmıştık. O sahiplendirmelerle alakalı bazı kuşlarımız bazı sıkıntılardan dolayı karşı tarafın, yani alan abimizin, kardeşlerimizin bazı sıkıntılarından dolayı kuşlar burada kaldı. Biz bu kuşları tekrardan sahiplendirmeye koyduk. Özellikle Araplardan 6 tane var. Ayna kuyruklardan var. Arap burada zaten duruyordu. Beyazlarımızdan 3 tane duruyor arkadaşlar, abiler. İki takımda bu abimizin, Fuat abimizin anlattığı kuşlardan duruyor. Gökbenekli ve bozbeneklilerden duruyor. Kuşlar bunlar güzel kuşlar. Birçok abimiz de hakkını helal etsin. Araplardan bize sordular, yok dedik ama bu kuşlar satıldığı için yok demiştik. Ama şu anda kuşlarımız tekrardan duruyor. Şu anda tekrardan Birol abinin numarasını koyup Birol abiyle görüşebilirsiniz. Bakın kuşlar burada gözüktüğü gibi. Bu karşıdaki kuşumuz dişi. 2, 2, 3. 3 erkek 3 dişi var Araplardan. 2 tane ayna kuyruğumuz var. O ayna kuyruklar takım oluyor. Beyazlarımızdan 2 tane erkeğimiz var. Bir tane de çok güzel dişimiz var. Bakın beyazların yani en güzel erkekler burada duruyor. Bu arada eke bir tane boz bakkalımız ayağını kesti. Rüzgarda uçurmayacaktım ama. Alan arkadaşlara, abilere şimdiden hayırlı olsun. Bu kuşları ayıttırıp sonradan cayanlar bizle kesinlikle ticaret yapmasınlar. Bizim telefonlarımızı kesinlikle aramasınlar. Şimdilik abiler, arkadaşlar söyleyeceklerim bu kadar. Kuşlar görüldüğü gibi sağlıklı, gayet sağlıklı. Herhangi bir sıkıntıları yok. Almak isteyen abilerim, kardeşlerim Birol abinin telefonuyla irtibata geçebilirsiniz. Otobüsün gittiği her yere sıkıntısız bir şekilde gönderim yapabiliriz. Bu Araplar haricindeki kuşları uygun tutacağız. Yalnız Araplarımız verdiğimiz rakamlar belli. Birçok abimiz, kardeşimiz de bunları sormuştu. Onlar da tekrardan sahiplenmek için Birol abimizi arayabilirler. Şöyle şurayı kapatayım. Çok kısa videoyu durdurup şurayı kapatmam lazım. Evet arkadaşlar, abiler, dediğimiz gibi sahiplenmek isteyen abilerim, kardeşlerim varsa kuşlarımız burada. Kuşumuz da atladı geldi bu arada.
Eke bir kuş, antrenman verdiğimiz bir kuş. Şu anda aşağıya doğru rüzgar esiyor. Bakın şöyle kavağa yaklaştırayım. Normalde antrenmanda bir kuş. Şimdilik benim söyleyeceklerim bu kadar. Arkadaşlar, abiler. Son bir kez daha kuşları şöyle yakından göstereyim. Beyazlar dediğimiz gibi iki erkek bir dişi. İki erkek bir dişi. Sahiplenen abilerim, kardeşlerim olursa, isteyen olursa kuşlar burada. Şimdilik hepiniz Allah'a emanet olun. Diğer videolarda görüşmek üzere arkadaşlar, abiler, hoşça kalın.